Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Uygar Kipel, eski sendika başkanı, sizler için özel yazılar yazmaya devam ediyor. Biz de bunları web sitemiz memurlara haber nokta com'da videolaştırıyoruz, haberini giriyoruz. Instagram'da da paylaşıyoruz. Instagram'da bu tarz özel haberleri, özel yazıları, kamu işlerinin özel yazıları, sadece kamu işlerinin özel Instagram sayfamıza videonun altına linkini ekledim. Tıklayın, siz de gelin arkadaşlar. Özellikle maaştır, şudur budur, özel mevzuat bilgileri kaçırmazsınız. Instagram'a hepinizi bekliyoruz. Linkini videonun altına bıraktım. Türkiye'nin en büyük kamu işi haber Instagram sayfası linki videonun altında var. altı yüz doksan altılı kamuda ve özelde çalışan kamu işçilerinin özel on bir madde diyor Uygar Başkan. Detaylara bakalım. Kamuda ve özel gerek özel sektörde çalışan emekçilere dair düzenleme gerektiren ana başlıklar ve talepler. bir. Gece zammı, vardiya zammı tüm sektörlerde uygulanmalıdır. iki. Aile yardımı altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun madde iki yüz iki tüm işçilere de verilmelidir. Hakikaten öyle. Mesela aile yardımı arkadaşlar, çocukları kaç yaşındaysa ona göre belli bir mevzuat çerçevesinde devlet memurlarının aile yardımı veriliyor. Çok bir, bir şeyi yok aslında. Hani çok büyük bir parasal şeyi yok ama en azından bir beş yüz lira altı yüz lira maaşlara ek katkı sağlayacaktır. Yani bu aile yardımı sendikalar bir dahaki kamu çerçeve protokolünde aile yardımında devlet memurlara verilen bu aile yardımını da işçilere almalıdırlar. Sendikalara duyuralım. Bunu artık es geçmeyiniz. Devlet memurları alıyor, kamu işçisi neden almasın deyip üçüncü maddeye geçiyorum arkadaşlar. Kadın çalışanlar için hamilelik süt izni ve genel hükümler. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu madde yüz iki. Anne işçi ya da memur annesi olarak ayırmaktan vazgeçilmeli, gerekli yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Hakikaten öyle. Burada da büyük eksik var. Kamu sendikaları, işçi sendikaları bu konuda da eksikler. Özellikle bir sonraki kamu çerçeve protokolü iki bin yirmi beş yılında yapılacak kamu çerçeve protokolüne hem az önce saydığım maddeler aile yardımları eklenmelidir, hem de bu kadın işçilerle kadın memurlar arasında çok fazla ayrımcılık var. Özellikle bu hamilelik, süt izni ve genel hükümler konusunda. Mesela devlet memurları ücretsiz izin alabiliyor ama kamu işçileri, bayan işçiler daha kısa sürede alabiliyor. Bu konuda da devlet memurlarında işçilere verilen haklar, memurlara verilen haklar kamu işçilerine, bayan hamile ve anne kamu işçilerine de aynen verilmelidir. dört. İş yerlerinde çalışan S G K bildirimlerindeki meslek kodu uygulamalar için genel yazı ve resmi işlemlerin kontrol edilmesi ve mekanizmanın işletilmesi. Fiilen yapılan ve işe karşılık uygun meslek kodu bildirimi yapılmalı ve yasal düzenlemeler acilen yapılmalıdır diyoruz. Bu konuda da çok büyük mağduriyetler var. Ara ara ayda bir de olsa hem web sitemiz memurlara haber nokta com'da bunun haberini yapıyoruz, hem YouTube kanalımızda da video çekiyoruz. Meslek kodu bildirimi Meslek koduyla ilgili problemler aynen devam ediyor. Bu konuyla ilgili bir an önce yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Sendikalara duyurulur. beş. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört vergi dilimleri beklenirken yeniden değerleme oranında arttırılması. yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun mükerrer yüz yirmi üçüncü maddesine göre kanunun on dokuz, yirmi bir, yirmi üç bölü sekiz, yirmi üç bölü on, otuz bir, kırk bölü bir, kırk bölü yedi, kırk yedi, kırk sekiz, altmış sekiz, mükerrer seksen, seksen iki ve seksen altı ve seksen dokuz bölü on beş maddelerinde yer alan maktu had ve tutarlar ile yüz üçüncü maddesinde yer alan gelir vergisi tarifesinin gelir dilim tutarlarının her yıl bir önceki yıla ilişkin V U K hükümlerine göre belirlenen yeniden değerleme oranında artırılmak suretiyle dikkate alınmalıdır. Cumhurbaşkanı yetkisini kullanarak daha dengeli bir vergi dilimi belirlenmelidir diyor. Bu konuda bazı işçi arkadaşlar yanılıyor. Sadece sanki kamu işlerinden bu vergi dilimleri alınıyor gibi bir algı var. Arkadaşlar bütün kamu çalışanlarından ve bütün herkesten bu vergi dilimlerini gelire göre alınıyor. Yani öğretmen de veriyor, devlet memuru da veriyor, kamu işçisi de veriyor. Bu vergi dilimleri kamu çalışanlarının hepsinden acilen yüzde yirmi yedi ve yüzde yirmi gelir vergileri kaldırılmalıdır. yüzde on beşe sabitlenmelidir. Ara ara bunun videolarını yapıyoruz, haberlerini yapıyoruz. Şu ana kadar bir gelişme olmadı. Bir ara eski bakan Nebati ve Vedat Bilgin bu konuyla ilgili çalışma yapacaklarını açıklamıştı ama ikisi de bakanlıktan alındı. Şu an yeni bakanlar bu konuyla ilgili hiçbir açıklama yapmıyor. AK Parti'ye duyurulur. Bu konuyu söz verdiğiniz bir an önce çözüme kavuşturun. Özellikle ilk ay alınan maaşlar son ay maalesef düşüyor. Hepinizin bildiği gibi maaşlar iki üç bin T L aşağı iniyor. Bu özellikle yüzde yirmi yedi gelir vergisine girildiği anda. yedi. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Kamu Çerçeve Protokolü asıl ve olası ek protokollerle ilgili kamu kurum kuruluş ve tüm işyerlerinin aynen uygulamaya konulması gereklidir. İşyerlerinden uygulamalar için görüş öneri alınması ya da sürecin hak kaybına uğratacak durumlarında dikkat ve özen gösterilmesi sağlanmalı. Belediye, şirket, kamu ya da ait alt tüm işyerlerinde tediye ödemeleri ve kamu çerçeve uyum sağlanması için gerekli yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Belediye şirket işlerinde burada bir günah yok. Tediye ödemeleri, ikramiye ödemeleri onlara da eksiksiz ödenmelidir ve belediye şirketi bünyesinde çalışan bütün işçi arkadaşlar kadrolu işe sahip olmalıdır. AK Parti'ye bu konuyla ilgili de duyurumuzu yapalım. sekiz. Kamu çerçeve protokolü gereğince işveren sendikası üyesi olmayan işyerlerinde tüm maktu ödemeler ücret zammı oranında arttırılarak işçi sendikaları ile işveren ya da vekilleri bu konuda gerekli düzenlemeleri sağlamalıdır. dokuz. İş yerlerinde emeklilik durumu ile iş yerlerinde ayrılan ya da eksik personel tespitiyle kamu işçilerinin yaptıkları işler de aynı pozisyonda, aynı statüde, aynı kadroda istihdam edilmek üzere personel alımı, işçi alımı yapılmalıdır. Kamuda hizmetin sekteye uğramaması adına işçinin iş yerinden ayrılış tarihine itibaren en geç iki ay içerisinde yapılmalıdır. Kamuda işçi kadrosu yerine dört B ya da farklı kadro pozisyonları ile yapılan alımların son bulması gereklidir. Hakikaten öyle. Herkes aynı statüde alınmalıdır.
Hatta detay vereyim, bir örnek daha vereyim. Mesela Aile Bakanlığı arkadaşlar sosyolog bünyesinde görev yapan bazı arkadaşlar kimisi işçi olarak alındı, kimisi devlet memuru olarak alındı, kimisi K P S S ile kamu işçisi olarak alındı, diğeri K P S S devlet memuru olarak alındı. Hani aynı işi yapan aynı bakanlıkta birisi işçi olarak alındı, diğeri devlet memuru olarak alındı. İşçi olanın tayin hakkı yok. Devlet memuru olarak, sosyolog olarak alınanların tayin hakkı var. Birinin maaşı daha az, birinin maaşı daha çok. Birinde ikramiye var, diğerinde yok. Hakikaten öyle. Yani herkes bir kişi aynı görevde alınacaksa aynı statüde alınsın. Kimi devlet memuru alınmış, öbürü işçi olarak alınmış. Gibi gibi gibi. Yani böyle tuhaflıklar da var maalesef arkadaşlar. Güvenlik görevlisi olarak çalışan işçilerin kimlik kartı iptali halinde, kamu engel suçları dışında başka bir alanda çalışmaya engel olmayan sağlık durumları halinde aynı iş yerlerinde başka görevlerde çalıştırılma devam ettirilmelidir. Görev icabı görev yerini terk edemeyen ara dinlenmesini nöbet yerinde geçiren işçilerin ara dinlenme süresi çalışma süresine sayılmalıdır. Bu konuda da yasal düzenlemeler yapılmalıdır. on bir. Bakanlık, Genel Müdürlük gibi iş yerlerinde tüm işçilerin tayin hakkı için yasal çalışmalar bir an önce başlamalıdır. Üniversiteler gibi özel kuruluşlarda çalışan işçiler için aynı pozisyondaki işçilerin yer değişikliği iki kurum arasında işveren onayıyla gerçekleştirilebilmelidir. Aile, anne, ana baba, eş, çocuk, kardeşin sağlık durumlarında, hayati tehlike ve uzun süreli tedavi durumlarında geçici görevlendirme ile başka il ve benzer iş yeri arasında iş yeri değişikliği yapılmalıdır. Aynı zamanda buna bir ekleme daha yapalım. Zorunlu hizmet, zorunlu emekli edilen kamu işleri de isteyenler halinde iş yerlerine iade edilmelidir. Zorunlu emekli edilen işçilerin de ne günahı var? Tamam, bu kaldırıldı Mart ayında ama yine en azından son iki senede, son üç senede zorunlu olarak emekli edilen, ben istemiyorum diye zorunlu olarak emekli edilen işçiler de geri iade edilmelidir deyip videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu videoyu lütfen beğenin ve paylaşın. Daha çok kişiye ulaşsın. Özellikle sendikacılara da bu videoyu paylaşabilirsiniz. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın ve Instagram'a gelin. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linkini videonun altına bıraktım. Tıklayın. Instagram'a Kamu İşçi Haber'e gelin arkadaşlar. Sayfayı takip edin.